Ali Koç'un, yani bu şimdi anlattığınız sebeplerden dolayı karşısında aday olmam söyleminizden yola çıkarak ben sizin Ali Koç'un Fenerbahçe Başkanı olarak başarılı bir başkan olduğunuzu söylediğinizi düşünebilir miyim? Ve şu an sizce Fenerbahçe iyi yönetiliyor mu?
Şimdi biraz önce onu söyledim ben. Yani futbolda başarı var demek yanlış olur. Ama müthiş dış etkenler var. Genel olarak baktığınız zaman yapılanlar şeffaflık, voleybol, basket, dünya spor kulübü olarak baktığında bir başarı var. Futbolda yok maalesef. Onun da sebepleri biraz önce söylediğim gibi Ankara ile ilişkiler kötü başladı bizim içimizdekiler yüzünden. Bu süreç arkasında getirip güzel yönetilemedi. Dolayısıyla onların düzeltilmesi lazım. Onlar da düzeltilmeyecek şeyler değil.
Fenerbahçe neden şampiyon olamıyor Sadettin Bey?
Yani bunun tabii çok sebebi var ama esasında ben sana yani şunu söyleyeyim. İstenmiyor bizim şampiyon olmamız. Bence bizim şampiyon olmamız istenmiyor. Bunun da sebepleri biraz önce geçtik üstüne.
Fenerbahçe'nin üzerinde Sayın Başkan'ın ve Fenerbahçe camiasının yoğunlukla söylemi Fenerbahçe üzerinde bir takım oyunlar oynandığı yönünde. Trabzon maçından tutun bu sezonda yaşanan birçok şeye rağmen siz Fenerbahçe'nin resmi başkan adayı olarak ve Fenerbahçe camiasında önde gelen bir ismi olarak siz de Fenerbahçe'nin üzerinde oyunlar oynandığını düşünüyor musunuz?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle düşünüyorum. Biraz önce de açıkladım yani. Dünkü penaltı penaltı değildi. Biraz önce anlattım yani. Trabzon olayı şaka gibi yani. Tarihe geçecek bir olay yani. Dolayısıyla oynandığını düşünüyorum.
Ali Bey aday olursa, daha Ali Bey bildiğimiz kadarıyla aday değil şu an, son konuşmalarından yola çıktığımız, anladığımız o.
Evet.
Ali Bey aday olursa onun yönetimine girer misiniz?
Girmem. Yani şöyle, her yiğidin farklı bir yoğurt yiyişi var. Ben Ali Bey'in iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Tarzlarımız çok ayrı. Kendisine de söyledim. Biz geçinemeyiz.
Söylediniz bu kendisine.
Evet söyledim. Kötü anlamda söylemiyorum yani. Farklıyız. Çok farklıyız. Dolayısıyla sorunun cevabı hayır ama ona çok iyi, çok başarılı olacak, iyi Fenerbahçeli insanlar tavsiye edeceğim. Benim belki de bu süreçte en iyi yaptığım ya da geriye dönüp baktığımda olmazsa, aday olamazsam, olur da kazanamazsam iyi Fenerbahçeler kazandırdım Fenerbahçe'ye. Onu düşünüyorum.
Şeyi sorayım size.
İnanıyorum.
Bu sezon Fenerbahçe'nin bu hadiseler yaşandığında ligden çekilmesi gündeme geldi.
Evet.
Sayın Başkan çok net bir şekilde bunu telaffuz etti. Hatta camiayı topladı, görüş aldı. Gördüğümüz kadarıyla ligden çekilmeme yönünde de bir karar verildi. Bu konuşmalarla ilgili, bu gündemle ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Sizce ligden çekilmeli miydi? O süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz merak ediyorum.
Şimdi burada oturup yönetimi eleştirmek, ben olsam şöyle yapardım demek çok kolay.
Ama çok adil, mertçe bir hareket olmaz. Ben yönetimin elini zayıflatmak istemiyorum. Bu konularda bir yorum yapmak istemiyorum.
Size şeyi soracağım. Conte ile anlaştığınız doğru mu? Yani eğer başkan seçilirseniz Fenerbahçe'nin yeni hocası Conte mi olacak?
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir de İsmail Kartal'la siz olsanız çalışır mısınız sorayım.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Ona da şimdi diyeceksiniz ki takım şampiyonluğa gidiyor şu anda.
Aynen öyle diyeceğim. Bu konularda yorum yapmak oyuncuların ve hocanın emeğine saygısızlık olur. Biz çalışıyoruz. Projelerimizi hazırladık. Maddi kaynak sağladık. Sağlamaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Yani şaka değil yani gece gündüz işimiz, bizim önceliğimiz, hepimizin önceliği ailemiz. Ondan sonra işi gücü bıraktık Fenerbahçe. Gece gündüz çalışıyoruz bu işe. Burada da fark yaratacağımıza inanıyoruz. Bunu samimi söylüyorum. Biraz önce söyledim. Yani gerçekten bugün sadece Fenerbahçe tarihinin değil, Türk spor tarihinin en hazır ekibiyle geliyoruz.
Biraz anlatır mısınız o hazırlığı, o fark yaratmayı iddia ettiğiniz süreci?
Yani şöyle çok fazla anlatamam. Çünkü dediğim gibi seçim süreci, bizim kampanyamız hazır, ajanslarımız hazırladılar ama bir türlü ortaya çıkamıyoruz. Bir de bizim için ve arkadaşlar için de rahatsız edici bir durum. Ama çok genel anlamda birlik beraberlik çerçevesinde fazla sabır gerektirmeden bir an önce şampiyon yapmak. Yani bu tabii bu proje değil ama çok projelerimiz var. Tesislerden tut, bir kere yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi Ankara ile aramızın bir şekilde daha iyi hale getirilmesi. Dediğim gibi şu anda bir resmi, yani hala şampiyonluk şansımız var. Dün bir şeye uğradık.
Var tabii.
5 hafta var. Çok şey değişebilir.
Var.
O yüzden dediğim gibi bu seçim sürecine sokmamaya çalışıyorum. Bizim için çok zor, ekip için çok zor. İnşallah Ali Bey bir an önce kararını verir, Sayın Ali Başkan. İnşallah. Çünkü biz de çok zorlanıyoruz. Ama herhalde o noktaya geldik. Borussia Dortmund dediğim gibi 2003 yılında istifa ettikten sonra ne yapabilirim dedim. Sonra önüme böyle bir fırsat geldi. Borussia Dortmund satılık. Bir baktık, rakamlar felaket. Batmak üzere. İflas etmek üzere. 14. sırada son 3 maçı kaybetmiş, aşağı doğru gidiyor. Fakat dikkatim bir şey çekti. Stat kapasitesi 81 bin. 79.817 averajı oynuyor. Barcelona'da, Real Madrid'de böyle bir averaj yok. Bizim kardeşlerden birine dedim ki, akıllı olanlardan birine dedim sağa doğru atla bir git dedim. Bunlarla bir görüş dedim. Gitti görüştü, rakamlar aldı geldi filan. Dedi abi dedi bence bu alınır dedi. Dedim ki bence de alınır. Ve gittik biz en büyük ikinci ortak olduk kulüpten sonra. Bu patladı. Bild gazetesi ki biliyorsun tirajını.
Tabii.
Dortmund'un amblemin içine Türk bayrağı koyuyor. Sürekli. Her gün. Müthiş bir gurur. Almanya'ya gidiyorum, gurbetçiler boynuma sarılıyor. Biz burada eziliyorduk o zamanlar. Başbakanımız işte Avrupa Birliği falan o güzel, müthiş böyle bir şey oluşmuştu. Yani ben ölürken geri dönüp baktığımda bu iyi ki yaşamış dediğim olaylardan biridir bu.
Bir şey yaptık, hemen tabii olay oldu. Türk en köklü kulüp, Avrupa'nın, Almanya değil Avrupa'nın en köklü kulüplerinden birinin bir Türk'ün alması biraz olay oldu. Bir sürü işte neyse oralara girmeyeyim. Negatif şeyler yaşadık. Hamburg'un başkanı, sahibi beni aradı. Ya ne yapıyorsun, alınır mı dedi. Bir Alman almıyor, sen niye alıyorsun dedi. Beckenbauer bana haber gönderdi. Ya biz seni akıllı bilirdik tarzından bir şeyler söyledi. Ben dedim burada fırsat görüyorum dedim. Nitekim o sene bizim gelmemize sıcak parayla onlara bir moral geldi. Yapılan birkaç işte Kohl diye bir oyuncuları vardı. Bir tane Çek oyuncu var. Bunlar gitmek üzereydi. Onlar kaldı vesaire derken o bir sene sonra Intertoto'ya kaldı. 2 sene sonra da şampiyon oldu. Bugün gelinen noktada Borussia Dortmund'un değeri ne biliyor musun? 2 milyar dolar. Bunlar olmayacak şeyler değil. Disiplin, disiplin nedir Candaş? Sevmediğin işi severek yapmaya çalışmaktır. Her gün ben her gün antrenman diyorsun. İsteyerek mi diyorum? Bazı günler istemiyorum. Ama disiplin, liyakat, markaya önem verme, bunlar olmayacak şeyler değil. Dolayısıyla Borussia Dortmund maceramız öyle. Sonra ne oldu? Helmut Kohl çok rahatsız oldu bir Türk'ün, çünkü çok yükseldi. Çok her gün gazeteler gazeteler. Bana biraz baskı yapıldı. Ben de o zaman gençtim, 30 küsur yaşlarda. O baskılardan sonra madem istemiyorsunuz gideyim dedim. Sonra Helmut Kohl'a da Türk gelin geldi.
Siz nasıl Fenerbahçeli oldunuz? Fenerbahçe'nin sizin için anlamı ne?
Ben nasıl Fenerli oldum? Küçükken bana biri sordu. 5 yaşındaydım. Hangi takım tutuyorsun diye. Döndüm. Takım makım o zaman pek bilmiyorum. Dedi ki biri, senin baban Fenerli dedi. Dedim ben de Fenerliyim. Bence herkes babasının takımı tutmalı. Benim için Fenerbahçe ne ifade ediyor? Eski bir milli takım kaptanı olarak, rekorlar kırmış bir yüzücü olarak bir kere ben inanılmaz gururluyum. Fenerbahçe bunu Laporta ile de Barcelona Başkanı'yla da konuştuğumuzda o da kabul ediyor. Türkiye'nin değil dünyanın en büyük spor kulübü. Bu kadar olimpiyatlara sporcu veren bir kulüp var mı?
Ben Beşiktaşlıyım, yanlış insana soruyorsunuz mu?
Yok. Ama yok, sizde de yok. Yani hiçbir yerde yok. Sadece Fenerbahçe'de var. Bu kadar olimpiyat, bu kadar branşta. Yok, dünyada yok. Ya
Yok, ben dünyanın en büyük spor kulübü deyince benim için Beşiktaş, müsaadenizle.
ama
Sizin için Fenerbahçe'de saygı gösteriyorum.
tamam. Ama ben objektifim, sen değilsin.
Ben çok objektifim.
Şu neyse peki.
Bence Beşiktaş yani, açık ara Beşiktaş yani.
Şunu seç. Neyse. Ben ama biraz belgeler üzerine konuşuyorum. Sen temenni üzerine. Şimdi biz bir sürü bizdeki amatör kulüplerin spor şeyin sayısı, neyse girmeyelim oralara. Dolayısıyla Fenerbahçe bana çok şey ifade ediyor. Ben iyi ki Fenerliyim. Çok da gurur duyuyorum kulübümle. O yüzden biraz önce söyledim.
Şimdi biraz önce
Ne Ali Koç ne Sadettin Saran ne bir başkası. Yani her şey Fenerbahçe için. Biz beraber olalım, biz kenetlenelim. Bu dışarıdaki mikroplara karşı kenetlendiğimiz sürece aşamayacağımız hiçbir güç yok.
Fenerbahçeli oluş hikayenizde geçti diye benim de izin verirseniz rahmetle anmak isterim babanızı. Özbek amca benim için de çok kıymetli bir adamdı.
Bize de çok büyük emeği oldu tabii. Hem şimdi Güçlü abi seyrediyorsa Güçlü abinin de gözleri de olacaktır. Allah rahmet eylesin. Benim tanıdığım son delikanlılardan bir tanesiydi Özbek amca. Sizin Fenerbahçeli olmanıza vesile olmuş. Bizim Beşiktaşlığımıza hiçbir itirazı yoktu ama bizim de iyi insan olmamıza çok vesile oldu. O yüzden burada rahmetle analım Özbek amcayı.
Biz seninle ayrı düşmüştük ama sen babamın cenazesinde beni aramıştın.
Her zaman tabii.
Sen hakikaten teşekkür ederim. Evet, seni severdi babam.
Sağ olsun, var olsun. Allah ona rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Böyle güzel insanları da vefat etmiş olmalarına rağmen hatırlamak, hatırlatmak lazım bence.
Sağ ol. Çok sağ ol. İyi ki sağ ol.
Çünkü ölüm çok fiziksel bir şey.
Çok. Eyvah.
Hatırlamak lazım diye düşünüyorum. Bana peçete verin. Kusura bakmayın, benim için kıymetli bir adamdı. Böyle biraz kendim açımdan da zor bir konuşma oldu benim için. Size en son şeyi soracağım. Fenerbahçe Başkanı olarak hayaliniz nedir? İnsanlar, Fenerbahçeliler size bunu soruyorlar, sormamı istiyorlar. Fenerbahçe Başkanı oldunuz. Adaylık süreci neyse ne, Ali Bey aday oldu ya da olmadı. Sonuçta siz aday oldunuz ve seçildiniz. Bana Fenerbahçe Başkanı olarak hayalinizi söylesenize.
Zico'nun Fenerbahçe'sini hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum tabii.
Evet. Öyle futbol oynayan, Avrupa'da daha ileriye giden
Kalsın kalsın ya, kalsın.
bir Fenerbahçe hayal ediyorum.
Kalsın kalsın.
Birlik beraberlik içinde milletin birbirine sataşmadığı bir Fenerbahçe hayal ediyorum. Bunun da olacağına inanıyorum. Olmayacak bir şey değil bu yani. Millet çıkıyor diyor ki işte Aziz yapamadı, Halil Bey de yapamadı, Sadettin de yapamaz. Yani kim yapacak o zaman? Yani taşın altına elimizi koyuyoruz. Ailemizden hiç kimse istemiyor, biraz önce dedim. Dünyanın en yıpratıcı işi ama bunun da düzeltilmesi lazım. Sadece Fenerbahçe için değil. Bu sorun, bu federasyonla yaşadığımız bu büyük sorun esasında bütün Türk futbola, bütün şeye zarar veriyor. Bizim konuştuğumuz yabancılar ne oluyor diyor. Böyle bir şey olabilir mi diyor. Ne oluyor diyor. Anlamıyor kimse. Yani dolayısıyla bunların çözülmesi lazım ve çözülecek bence. Bunun en önemli şeylerinden bir tanesi de mevcut yönetimin, federasyonun gitmesi. Orada da Ali Başkan büyük bir mücadele veriyor. İnşallah da başarılı olacak.
En son size milli takım sorayım ve bitirelim. Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Hepimiz çok umutluyuz.
Evet.
En son maçlarda biraz istenmeyen sonuçlar alındı ama iyi bir jenerasyon yakaladık galiba, değil mi?
Evet. Çok iyi bir jenerasyon. Ben hocayı da çok beğeniyorum. Bu sene galiba o sene. Epeydir yakalayamadığımız başarıyı inşallah yakalayacağız.
Hadi inşallah. Son söz size bırakayım. Fenerbahçe taraftarına söylemek istediğiniz bir şey, bu seçim sürecine dair bir mesajınız varsa sizin sözünüzle bitirelim. Ben burayı döktüm, kırdım, parçaladım. <laughs> En azından size döktüm.
Fenerbahçeler, sizi seviyorum.
Devletten sonra en çok spor tesisi yapan kurum, yani işte devlet, belediyeler falan siz misiniz?
Evet.
Niye böyle bir şeyiniz var? Yani bu kaç yıllık bir süreç bu arada? Kaç yıldır spor tesisi yapıyor sizin şirketleriniz?
Anlatayım mı sana bunun hikayesini?
Şimdi benim annem
Kars'ta var mı bu arada gerçekten benim memleketim?
Ardahan'da var.
Kars'ta da yapın.
Yapalım. Şimdi Hatay'da yapacağız. Sonra da oraya yapalım. Şöyle, benim annem kendini kötü hissettiğinde git birine iyilik yap demişti bana. Ben de demiştim ki ben ne kadar şanssızım, bunu hep anlatıyorum ama dedim ki ya ne kadar saçma bir şey söylüyor dedim. Herhalde annem Amerikalı, o yüzden böyle saçma şeyler söylüyor diye düşünmüştüm. Fakat zaman içinde hakikaten beni beslediğini, çok mutlu olduğumu gördüm geri dönüşlerden. Yaptırdığımız okullardan Harvard'a gidenler, savcı olanlar, doktor olanlar, bunları gördükçe Özbek Saran Okulu, Geraldine Saran Okulu vesaire, yani çok hoşuma gidiyor. Besleniyorum yani, ben bunu çok insan olduğum için de yapmıyorum. Fark yaratmaya çalışıyorum ama besleniyorum, mutlu oluyorum. Şimdi ben bir perşembe sabahı ofisime geldim. Ya perşembe sabahıydı ya pazar sabahıydı ama şöyle oldu. Perşembe geldim, mektupta şu yazıyordu. Açtım, bir kız yazmış, genç bir kız. İşte biz Hakkari'deyiz. Bizim okulun ısısı yok. Bir de bilmem ne sınavlarına gireceğiz. Harç ödenmesi gerek, o yok. Ben seni çok seviyorum. Bizi ziyarete gelir misin dedi. Perşembe mektup geldi, ben pazartesi oradaydım. Ya da pazartesi geldi, ben perşembe oradaydım. Tamam mı? Bunu çok net hatırlıyorum. Ve okula gittik. Kız nasıl sarılıyor boynuma. Benim diyor bütün arkadaşlarım benimle diyor alay etti diyor. Ama sen geldin, ben biliyordum geleceğini dedi. Neyse oturduk konuştuk. Sonra dedik ki konuşurken dedik ki ne yapabiliriz biz buraya? Başka bunları yapalım da başka ne yapabiliriz? Dediler ki ya bizim sinemamız var ama hani bu çocukların vizyonu için falan da sinema gönderen yok buraya. Film gönderen yok. Sinema var da film gönderen. Tamam dedik. Bizim rahmetli Zeynep Sünger'i hatırlar mısın?
Ah, hatırlamaz mıyım? Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Dedi ki patron dedi şark sineması yapalım dedi. Ya sinema şark ya şark sineması. Neyse adı yapalım dedi. Dedim çok güzel fikir. Açtık söyledik İl Eğitim Müdürü'ne. Dedi ki ya dedi Yüksekova'ya yapalım dedi. Yüksekova'da bir okulu aradı filan. Konuştuk ettik. 3-4 ay sonrasına sözleştik. Tamam dedik. Hazırladık ekibi. Filmler gitti. Hep beraber izleyeceğiz. 3 ay sonra Hakkari'ye geldik. Bu sefer ben yanıma Birol Topuz'u götürdüm, dünya şampiyonu. Tunceli. Bizim yakışıklı Murat Boz'u götürdüm. Kızlar seviyor yakışıklı diye. O da Karadeniz Ereğli'den çıkmış. Devlet memuru çocuğu.
İyi Beşiktaşlıdır Murat.
Beşiktaşlı mı o? Ha, bilseydim götürmezdim. Neyse.
Ne alakası var? Ben de Beşiktaşlıyım şimdi yani.
Şaka yapıyorum ya, şaka.
Ne yapalım ya?
Şaka yapıyorum. Şimdi söyle. Bunları da götürdüm. Ama şu. Bak ben Kırıkkale'den çıktım. Normal bir devlet memuru çocuğum, ben yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Böyle bakıyorlar. Ne var bunda, bu yapmış biz de yaparız desinler. Bak bu arkadaş Tunceli. Bu arkadaş Alevi. Bu arkadaş gelmiş dünya şampiyonu olmuş. Yani size kimsenin hayallerinizi sınırlamasına müsaade etmeyin. Çıkmış buralardan yapmış, kimse yapamazsın demesine rağmen. Bu arkadaş da Karadeniz Ereğli'den bir devlet memuru çıkmış. Bak işte Türkiye'nin en iyi popçularından biri.
Kesin.
Hala öyle mi? O zaman öyleydi.
Kesin.
Peki.
Murat her dönem öyledir.
Öyle mi?
Çok iyi insandır, çok iyi Beşiktaş'tır. İşini de çok iyi yapar.
Tamam anladım. Senin iyi arkadaşın. Neyse beraber gittik.
Lütfen. O kadar öyle bir şey yok yani. <laughs> Murat'ı kimseye yedirmem burada ya.
Şöyle. Yok yemiyoruz işte, götürdük. Neyse severim de ben de Murat'ı. Şöyle Geldik Hakkari'ye. İşte önce orada ayıp söylemesi bir karakola bir şeyler demiştik. Onları ziyaret ettik filan. Sonra Yüksekova'ya geçeceğiz. Hiç gittin mi oralara? Oradan bir saat, 1,5 saat bir şey var.
Gitmez miyim? Gittim tabii.
Oradan geçeceğiz. Ama bu yıllar 90'lı 90 yani maalesef terörizmin en zirve olduğu noktalar. Tam geçeceğiz. Kalabalık bir ekiple geldik. İşte rahmetli Zeynep var, o var, bu var. Vali beni aradı, Hakkari valisi. Dedi Sayın Saran, çok dedi gazetelerden de takip ediyorsun, olaylar çok büyüdü. Bizim şehidimiz var. Karşı taraf da büyük sıkıntılar var. Can güvenliğinizi sağlayamayabiliriz. Lütfen gitmeyin dedi. Peki dedim, devletin valisi böyle diyorsa. Tamam dedim. Allah'tan da ben kendim dedim müdürü arayayım diye. Arkadaşlar aratmadım, ben aradım çok şükür. Sayın müdür buralara kadar geldik. Böyle böyle bir durum varmış. Arkadaşlar da kalabalığız. Ben kimseye riske atmayayım. Biz gelemiyoruz dedim. Müdür bana dedi ki olur mu dedi, bütün çocuklar dedi Fenerbahçe bayrakları, Fenerbahçe formalarıyla büyük bir heyecanla seni bekliyorlar dedi. Dedim geliyoruz. Döndüm arkadaşlara, sizler bırakıyorum. İşte Birol vesaire birkaç tanesi geldi. Aldık götürdük. Tam böyle biliyorsun Yüksekova'ya böyle ana yoldan geliyorsun, şöyle dönüyorsun dağların ortasından uzun bir yol. Orada polis durdurdu, siz ne yapıyorsunuz? Hakikaten lastikler yanıyor, abuk sabuk ortam. Saçmalamayın, adam uykusuz kalmış günlerce. Gelmeyin ya, biz burada canımızın derdinde sizlerle uğraşamayız. Ya böyle böyle çocuklar bekliyor. Vallahi siz bilirsiniz. En iyi ihtimalde taşlanırsınız. Bu olabilecek en iyi şey dedi. Orada birkaç kişi daha indi minibüsten. Neyse devam ettik yolumuza. Geldik, yaptık konuşmayı. O dedim, tanıştırdım, bak Birol, bak Murat vesaire. Konuşma bitti, kısa öz. Filmi izledik. Bir tane çocuk geldi. Ya dedi, ben dedi seni çok sevdim dedi. Sağ ol dedim, ben de seni sevdim dedim. Sen dedim bize taş atacaksın mı dedim. Yok dedi, ben atmıyorum zaten, benim amcaoğlu atıyor dedi. Hangi senin amcaoğlu dedi. O dedi. Gel bakayım sen buraya dedim. O da kalktı geldi. Taş atacaksın mı dedim. Atacaktım ama atmayacağım, sevdim seni dedi. Döndüm bizimkilere gördüm, bak dedim bize taş maş atmayacaklar dedim bak. Ne kadar şanslıydım. Herkes o iyi filan. Çıktık, bizi uğurlamaya geldiler. Daha büyük çocuklar geldi. Bir tanesi döndü dedi ki bizim bir şeyler dedi. O atmayacağım seni seven dedim çocuk bile attı bize. Bizde kafalar yarıldı, camlar indi, bir sürü olay oldu. Şoförü değiştirmek zorunda kaldık vesaire. Yanımızda da bir gazeteci vardı, sen de tanırsın, sonra milletvekili oldu. Ben dedim ki bizimkiler işte ya buraya geldik gördün mü başımıza geleni filan. Dedim ki biz de burada yaşıyorsak biz de belki taş atardık dedim. Bu da manşet oldu. Benim bütün ülkücü arkadaşlarım Kırıkkale'de, ben Kırıkkaleliyim. Bir gönül koydular bana. Ama işin aslı oydu. Sonra döndük İstanbul'a rahmetli Zeynep'le. Ya dedim İstanbul'da böyle oturup işte ahkam kesme, Güneydoğu'da şu sorun, bu sorun bir şeyler yapalım. Dedi ki patron biz dedi sporun içindeyiz. Sporla ilgili bir şey yapalım. Onun fikriydi top atma taş at. Taş atma top at.
Öyle başladı. Sonra Hakkari en çok benim memleketim. Ardahan. Şimdi 27.sini Hatay'da yapacağız, açacağız.
27 spor salonu.
27 o seneden beri her sene açıyoruz. 27'sini şeyde açacağız. Bu da benim annemin lafıydı. Boş beyin şeytanın oyun alanıdır diye. Besleniyoruz, hoşumuza gidiyor. Bu bir tek şartımız var. Devlete bunları bağışlıyoruz ama sarı lacivert yapıyoruz. Önemli olan Atatürk ismini koyuyoruz. Önemli olan da şampiyon yetişmesi değil. Önemli olan bu çocuklara disiplin aşılamak, bir amaç, yani bir şeylere ulaşmak için bir takım tavizler vermen gerektiğini, öncelikler belirlemen gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz.
Seçilirsem ilk yıl Fenerbahçe'yi şampiyon yapacağım demişsiniz. Buyurun.
Sabır, sabır vesaire istemiyoruz yani.
İlk seçildiğiniz yıl şampiyon yapacak mısınız?
Evet.
Başkan olursa bu kulüp, size zor bir soru sorayım. Başkan olursa bu kulübü önce Türk futbolu sevgi, barış diliyle mi yönetecek, yoksa artık bu camia şampiyon olmalı, başka hiçbir şey umurumda değil tarzında bir başkan mı olacak? Yöneticileri yumuşak tonda futboldan anlamayan insanlar mı olacak, yoksa kaliteli bir liyakat sahibi ekip kuracak mı? Buyurun. Uzun bir soru.
Evet, uzun bir soru. Şimdi oradan şöyle bir kısmını söyleyeyim. Bir kere bütün yöneticiden futboldan anlaması gerekmiyor. İyi yönetici olması gerekiyor. Bilmediğini bilmesi gerekiyor. Oturup da zaten şeyden çok çektik. Herkes futbolu çok iyi bildiğini iddia ediyor. Öyle bir şey yok. Biz burada görev dağılımı yapacağız. Biraz önce de sana söyledim. Benim yanımda, benim fikrimi değiştirmek, ben bundan gocunmam. Etrafıma benden daha akıllı insanlar bulundurmaktan gocunmam. Benden sonra ya biz Sadettin Saran'dan bir şeyler öğrendik demeleri beni besler. Ben mutlu olurum. O yüzden öyle bir ekiple geliyoruz. Ama sana şunu söyleyeyim. Sorunun cevabını sadece bir cümlede bağlayacağım. Ben spordan gelen bir insan olarak şunu söyleyeceğim. Başarıyı neyle ölçersin biliyor musun Candaş? Ona ulaşmak için nelerden vazgeçtiğinden ölçersin. Dolayısıyla biz oralara geleceğiz diye her yol mübah değil bizim için. Biz doğru olanı yapacağız. Spor kültürüyle geleceğiz.